Aa, barın altında içmeye başladım.
Bana yavşamak için gizlice içtin orada tabii.
Kesinlikle ve 3 kadeh içebilirim.
Bir kuruş ödemem söyleyeyim. Kızım bak benimle kumar oynarsan kaybedersin beni.
Kaybetmediğin zaman kumar sayılmaz.
O zaman seni de bulmuşken kaybetmeyeyim de kumar sayılmasın.
Nasıl?
Helalim ol yani. Anladın sen.
Sahi mi?
Valla. Hatta sen tamam de yarın beyaz eşya düzmeye başlarım.
Bunu daha önce hiç yapmadım.
Ya ne olacak? Gideriz alırız spotçudan her şeyi.
Ne yapıyoruz?
Evleniyorsa o zaman. Ulan gaza geldim 20 dolarda mehir veriyorum. Dolar diyorum bak, TL değil ha.
Tamam. <laughs> Şu 20 doları görelim.
Ulan kızın yükseklerde hiç gözü yok be. Ah helal süt emmiş kız böyle oluyor işte.
Bunca yıldır evliyim. Kocama hiç yalan söylemedim. Bir kez bile.
Evlenemedim diye değil, kaptırdığı 20 dolara yıkılan adam.